Nefes alan bütün bayan arkadaşlar beni takip edebilirsiniz.
Sabahları kahve içmeden güne başlayamıyor musunuz? Başlamayın.
Sevdin mi okulu?
Amına koyayım okulunu. O da gittiğinde.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Dünyada üç tane sevdiğimiz var. Bir Allah, bir başkent, bir de Rus.
Abla kameraya götün çıkıyor öylece.
Kara gördüm kaydım, kaymaz olaydım.
Mal varlıklarınız nelerdir?
Kaç mal varlığı, acılar.
Şu sabah gözünü açtığında ilk ne yapıyorsun?
Geri kapatıyorum.
Ya Osman burası çok güzel.
Evet.
İlk defa beni mi getirdin?
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim.
Gel desen de gelmem artık. Ölsem de gelmem. Sen bana gel dersin de ben gelmez miyim?
Kardeşim sen beni kaçırdın mı kaçırmadın mı?
Kaçırdım ama nefsim için mi kaçırdım?
Ne için kaçırdın, Allah rızası için mi?
İçecek bir şey var mı?
İçecek bir şey, kolonya var.
Hasan abi bugün psikoloğa gidecektin, ne yaptın ya?
İncinmişsin dedi.
Ne dedi?
İncinmişsin dedi.
O ne demek?
Okumuş kadın. Hayatı ıs*** diyemedi. İncinmişsin dedi.
Bazı sınıflarda hiç kız yok abi. Örnek bizim sınıf üç erkeğe bir erkek düşüyor abi.
Bu adam kim diye soran olursa.
Bu adam kim?
Eski bir tanıdık dersin sevgilim.
Salan teki. Boş ver.
Şeref verdiniz. E işte sizde olmadığı için biz veriyoruz.
Yenge biraz dişli galiba.
Dişli evet. Biraz da deli.
Yüce Rabbim kime ne vereceğini biliyor.
Başıma bir şeyler bir şeyler geliyor. Kimseyi suçlayamıyorum çünkü hepsi benim salaklığım.
Evcil hayvan sana neler kattı?
İşte aldım belki dışarıda gezdirirken kilo veririm diye. O da şişko oldu.
Sağ çıkmak ister misin kardeş?
Bir teklifin mi var?
Beş dakika veriyorum sana. Beş dakika içinde çıkmazsan şayet herkes içinde ağzını burnunu dağıtacağım. Bu da Mahur Hanım'ın hiç hoşuna gitmiyor.
Gitmezsem ne olur? Gırtlağını keserim burada senin.
Gözümün içine bakıp benim canımı alacak adam anasının karnından doğmadı.
Bizden olmuyor be Yamaç. Bizden ne koca oluyor, ne baba oluyor, ne evlat oluyor. Bizden olsa olsa bir Vartolu Saadettin oluyor o kadar.
O da az şey değil.
Hamzacığım, senin nasıl geçiyor korona günlerin?
Vallahi abi havada asılı kalıyormuş diye duydum. Benlik bir şey yok yani.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var.
En hassas noktanız neresi?
Duygularım.
Duygularım darmadağın anlayamaz.
İçimdeki sesle ilgili seyircilerimize bizimle çalışmak ister misiniz yazılı herhangi bir mağazaya girip hayır demek istiyorum.
Bana dedi ki beş yüz bölüm. Ben de aynen böyle güldüm.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var. De, de, de.
Geçen sene en değerli oyuncu seçilmişsin. Öyle. Geçen sene turnuvada yoktu.
Çöl bulursun ama Leyla
Belki de o yüzdendir.
Bu börek benim sana olan aşkımın ve inancımın simgesi.
Aşkım bizim aşkımız bayat mı? Allah'tan çay taze ya.
Biraz da gülümsersen harika olacak. Yok tamam, vazgeçtim, sen gülümseme. Sen öyle her an birini dövecekmiş gibi baktın ama.
Kızı çok sevdim. Kız da beni çok sevdi. Birbirimize çok aşık olmuştuk.
Ne kadar sürdü?
Bir buçuk iki saat.
Taş attım pencereye tık dedi. Anası çıktı kızım evde yok dedi vay vay. Anası çıktı kızım evde yok dedi vay vay. İnanmazsan gel yukarı siz de.
Hayırdır dalgın gördüm sizi. Askıntı olan böyle sarkan falan filan mı var yoksa?
Yok canım, ne alakası var?
Yok yani, bilelim de. Hemen anında devreye girer hallederiz. Sonuçta mahallemizin karı kızına kem gözle baktırmak bizim delikanlılık felsefemize uymaz.
Felsefe olabilir mi o?
Olur. Siz öyle diyorsanız o da olur.
Ben de sana bakmam zaten, sen benim tipim değilsin ya.
Ben senin tipin mi değilim? ne varmış benim tipimde?
Değilsin tabii. Ya ben esmer sevmem, şu tipe bak ya.
Ne var oğlum tipimde?
Ya ne bir şey yok canım. Rabbim ömrü uzun olsun diye parlaklığını kısmış.
Yüreğimin içinde yeri yeri.
Ekibin en önde gideni olarak bunu ben alıyorum, bu ödülü. Burun olarak mı?
Okul nasıl gidiyor?
Ellerinden öper.
Derslerin halinde.
Sağlığına duacı.
Notlar?
Sizlere ömür.
Geri geliyor, beni deniyor. Cevaplarınız sorunlarımıza. Dikine
Ayrıldığınız kişiye en son ne söylersiniz diye. İsmimi avucuna yaz ki aklına geldikçe avucunu yalarsın artık demiş.
Hülya Hanım. Hülya Hanım beni oraya getirmeyin, tamam. Bak ben orada gelirsem sizi ben sizi ben çok fena öperim.
Bu gibi durumlarda ne olur biliyor musun Umut? Ne olur abi? <laughs> Davut'un telefonu çalar.
Ee, beni birkaç şeyle tehdit edemezsiniz. O zaman kendinizi kapının önünde bulursunuz. Dolayısıyla hayatımın en güzel zamanını yaşıyorum. Yalnızlık zamanı.
Manyak ya. Oğlum pimi çekilmiş bombayla aynı yerde uyunur mu? Bir daha böyle bir şey yapmayacaksın Aliço.
Amca dedi. Aliço oğlum bunlar önemli. Bunları koru. Senin evinde koru. Tamam mı oğlum?
Bak bak.
Biri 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 var.
Bir aşık olalım dedik. Ağzımıza sıçıldı be abi.
Ee, aşk bu oğlum. Bunun için var zaten.
Bir öğretmen bütün dersleri anlatamazken bir öğrenci bütün dersleri nasıl anlayacak?
Yağmur yağdığında biz aşıklar için şarkı yaparız. Çok romantik. Of of.
Siz yağmur yağdığında romantik oldu dersiniz. Biz yağmur yağdığında garibanlar üşümesin deriz.
Gönül dağı yağmur yağmur bora.
Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem. Allah bilir.
Eve ben bakıyorum. Mesela şimdi ben buradan dün akşam TikTok yaptım mesela. üç yüz lira para aldım. O üç yüz lirayı çekeceğim. Ve eve yiyecek alacağım.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Ulan millet sevgilisini sabah kahvaltılarına götürüyor. Ben hala çaydanlıktan kendime bakıp gülüyorum.
Bizim psikolojiye laf atıyorlar. Ama psikoloji düzelebilir, karakter düzelmez.
Tanıştırayım annem.
Aa, kız bu senin anan mı? Vallahi anlamadım ha.
Ablası mı zannettin?
Yok kız, amcası sandım.
Ah.
Aşk acısını unutmak için ne yapmak lazım diye. Aşkı bulduk da acısı kaldı, bırak ya.
Süper, süper, süper.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var.
Abi herkese güvenme.
Ulan sana mı soracağım kırk senelik arkadaşıma? Ha?
Sor demedim. kırk yılın boşa geçmiş dedim.
Oğlumuz ne işle meşgul Yavuz Bey?
Oğlumuz kahraman bir asker. Aynı zamanda gördüğünüz gibi son derece yakışıklı ve sesi de bayağı güzeldir.
Ama kendisi zeka küpü. Esprili, cesur, gözü kara.
Kız mı alıyoruz eve, koruma mı belli değil.
Mal varlıklarınız nelerdir?
Mal varlığı acıları.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.